Sıra dışı matematik dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kümeler üç. A ve B herhangi iki küme olmak üzere A ve B kümelerinden ortak elemanlardan meydana gelen kümeye A kesişim B denir ve şu şekilde gösterilir. A kümesi burada, B kümesi de burada. İkisinin ortak olan tarafı şurası. Dolayısıyla A kesişim B şurasıdır. A kesişim B'yi şu şekilde söyleyebiliriz. X öyle ki bu x'ler hem A'da var hem de B'de var. Yani V bağlacıyla bağlayacağız. A kümesi X öyle ki bu x'ler ikiye eşit, ikiden büyük sekize kadar ve B sayısı B kümesi eşittir. A öyle ki A çift rakamlardan oluşuyor. Olduğuna göre A kesişim B aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bunları açık açık yazalım. A kümesi eşittir. iki eşittir olduğu için iki alıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. B kümesine bakalım. Çift rakamlar sıfır, iki, dört, altı ve sekiz. Benden A kesişim B'yi istiyor. A kesişim B iki kümede de ortak olanlar. Yani ikiler aynı. Dörtler aynı. Altılar aynı. O zaman ne diyeceğiz? iki, dört ve altı. iki, dört, altı ile D seçeneği olacaktır. A ve B herhangi iki küme olmak üzere A ile B kümelerindeki bütün elemanlardan meydana gelen kümeye A birleşim B kümesi denir ve şu şekilde gösterilir. A birleşim B deyince hepsini alıyorsun. Gördüğün her şeyi alıyorsun. Bunun başka versiyonu X öyle ki bu X A'dan da alıyorsun ve veya B'den de alıyorsun. Yani hepsini alıyorsun. V demek artı demek zaten. A kümesi dört, beş, altı, B kümesi bir, üç, beş, yedi olduğuna göre A birleşim B kümesi nedir? A birleşim B kümesi hem A kümesinde hem B kümesinde olan bütün elemanları alıyorum.
Ne var A kümesinde? dört, beş ve altı var. B kümesinde var? bir var, üç var, beş var. beş zaten var, bir de yazmama gerekiyor. Çünkü kümenin elemanları iki kere yazılmaz, bir kere yazılır. beşe yazdık, o zaman ne kaldı geriye? yediye kaldı. Şimdi biraz da yakışıklı yazalım şunu. Biraz daha sistematik olsun. bir, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hangi seçenek var? bir, üç, dört, beş, altı, yedi. E seçeneğinde var. A kümesi eşittir X, Y, Z, T. B kümesi eşittir Y, Z, T, U. Ve C kümesi eşittir T, U, K, L, M. Kümede veriyor. Buna göre A kesişim A ile A birleşim A kümelerini A kümesi ile karşılaştıralım. A kümesi bu. Şimdi A kesişim A'yı alıyorum. Hem A'da hem A'da, yani iki küme de A, ortak olan ne? X, Y, Z, T değil mi? X, Y, Z ve T. Dikkat ettiniz mi? A kesişim A, X, Y, Z, T çıktı. X, Y, Z, T, A değil mi? Ha, demek ki A kesişim A aslında A'ymış. A birleşim A'ya bakalım. A birleşim A. A kümesinin elemanları neydi? Şurada yazıyor. X, Y, Z ve T. Birleşim. Yine A kümesinin elemanları yazıyorum. Yine X, Y, Z yazacağım. E, bir daha X, Y, Z yazmaya gerek var mı? Gerek yok. Neden? E, kümenin elemanları bir kere yazılır. İki kere yazılmaz ki. O zaman bir daha yazdığımı varsay. E, yine X, Y, Z, T çıktı. O zaten A değil mi? A. Ha, demek ki diyeceğiz ki A kesişim A aslında A'ya eşitmiş. A birleşim A da A'ya eşitmiş diyeceğiz. Şimdi A kesişim B ile B kesişim A ve A birleşim B ile B birleşim A kümelerini karşılaştıralım. Önce A kesişim B'yi bulalım. A kesişim B ne demek? Hem A'da hem B'de aynı olanlar, ortak olanlar şunlar Y'ler, şöyle Z'ler ve şöyle T'ler. Başka var mı? Yok. O zaman Y, Z, T, Y, Z ve T. Şimdi B birleş, B kesişim A'yı alalım. B kesişim A. Hem B'de hem A'da ortak olanlar yine Y'ler ortak, Z'ler ortak, T'ler ortak. Yazalım. Y, Z ve T. Ne görüyorsun evlat? Y, Z, T, Y, Z, T. Hepsi aynı. Demek ki A kesişim B ile B kesişim A aynı şey. Yani sen bunların yerlerini değiştirdin diye yeni bir şey çıkmayacak. Aynı şey. Zaten kesişim demek çarpma demek değil mi? Bak şimdi. iki çarpı üç altı değil mi? Ben bunu üç çarpı iki olarak yazsam, yerlerini değiştirsem sonuç değişir mi? Yine altı. Değişen bir şey yok ki. Dolayısıyla A kesişim B, B kesişim A'ya eşittir diyeceğiz.
Şimdi A kesişim B kesişim C ile A kesişim B kesişim C ve A birleşim B birleşim C ile A birleşim B birleşim C kümelerini karşılaştıralım. A kesişim B kesişim C. Önce B kesişim C'yi bulayım. Hem B'de hem C'de aynı olanlar hangisi? Bakalım. Y var mı burada? Yok. Z var mı burada? Yok. T var mı burada? Evet var. T'ler ortak. Bir de şuradaki U'lar da ortak. Bunu da alalım. Başka var mı? Yok. O zaman T, T ve U'lar ortak. Kesişim ne var elimizde? A. A kümesinin elemanları ne? X, Y, Z, T. Yazayım şuraya. X, Y, Z ve T. Şimdi ne kadar çirkin yazdım ya. Şunu bir sileyim şöyle. Sil bakayım. X, Y, Z ve T. Bu A kümesiydi. Kesişim. B kesişim C'ye ne bulduk biz? T ve U bulduk. Şimdi şu kümeyi de ve bu kümede ortak olanlar hangisi? Sadece T'ler ortak yazdım. Şimdi bunu alalım. A kesişim B kesişim C. Bu sefer parantezi buraya koymuş. A kesişim B ortak olanlar hangisi? Y'ler ortak ve kimler ortak? Z'ler ortak ve T'ler ortak. Y, Z, T yazıyorum. Y, Z ve T. Evet yazdık. Kesişim C. C'nin elemanları ne? T, U, K, L ve M. Şimdi her iki kümede de aynı olan kimler var? T'ler var. Başka var mı? Yok. Bak şimdi ne çıktı gördün mü? A kesişim parantez içinde B kesişim C ile baştaki parantez A kesişim B kesişim C aynı çeşitlikten. Demek ki şu parantezi al, ön tarafa koy, sonuç değişmez. Aynı şeydir. Yani A kesişim B kesişim C, arkadaki parantezi sen ön tarafa verirsen sonuç değişmiyor. Aynı şeydir. Birincisi. Evet, şimdi kalan kısmına devam edelim. Şurayı hallettik. Şimdi birleşimi kullanalım. A birleşim B birleşim C. B birleşim C. Hemen B birleşim C yazalım. Bütün elemanları yazıyoruz. Önce bir A elemanı yazayım. A elemanı ne? X, Y, Z ve T.
Birleşim. B ile C'nin birleşimi Y, Z, T, U ve bunu yazacağız. Yazalım. Y, Z, T, U. Şimdi C yazıyorum. T, T var mı burada? Var, yazmaya gerek yok. U var mı? Var, burada yazmaya gerek yok. K var mı? Yok, yazıyorum. L var mı? Yok, onu da yazıyorum. Ve M. M var mı? O da yok. Onu da yazdım. Peki bu ifade neye eşit? Birleşim dediği için hepsini yazıyorum. X, Y, Z, T, Y yazdım zaten. Z'yi de yazdım. T'yi de yazdım. U yok. U'yu yazıyorum. İki kere mi yazdım? X yani şu, şu Z'ydi. Şunu biraz daha düzgün yazalım. Şöyle Z olsun. Ha. Şunu da silelim. Y var, Z var, T var. U yok. U yazdık. K yok. Onu da yazdık. L yok. Onu da yazdık. M onu da yazdık. Demek ki A birleşim B birleşim C ifadesi buna eşitmiş. Şimdi şu parantez arkadaydı ya. Şimdi öne, pardon, neredeyiz? Ha, şurada. Parantez arkadaydı. Bu sefer parantezi ön tarafa verirsek ne olur bakalım. A birleşim B birleşim C neye eşit? A birleşim B'ye bakalım. Hepsini yazıyoruz. X, Y, Z, T. B'nin elemanlarım Y var zaten, Z zaten var, T zaten var. Bir tek U ekleyeceğiz. Birleşim C'nin elemanı ne? T, U, K, L ve M. Birleşimi yazdığım zaman ne çıkıyor? X, Y, Z, T, U, T, T zaten var, yazmaya gerek yok. U zaten yazdık. K yok. L ve M. Şuraya dikkat edin. Buradaki kümenin elemanları ile buradaki kümenin elemanları aynı. Demek ki parantez arkada da olsa, önde de olsa aynı şey eşittir. O zaman son kısma geçelim. A kesişim boş küme ile boş küme ve A birleşim boş küme ile A kümelerini karşılaştırınız. Hemen A kesişim boş küme. A kümesinin elemanları ne? X, Y, Z ve T. Kesişim boş küme. Boş küme içinde hiçbir şey yok. Ortak olan bir şey var mı? Hem bu kümede hem bu kümede ortak bir şey var mı? Yok. Boş küme.
Şimdi A birleşim boş kümeye bakalım. A kümesinin elemanları X, Y, Z ve T. Birleşim. Boş kümede hiçbir şey yok. Bu iki kümeyi birleştirirsem X, Y, Z ve T olacak. Şimdi çıkan sonuç ne? Şu. A kesişim boş küme ne çıktı? Boş küme çıktı. Ha, demek ki A kesişim boş küme boş kümeymiş diyeceğiz. A birleşim boş küme ne çıktı? X, Y, Z, T çıktı. X, Y, Z, T ne? Şurada X, Y, Z, T A'ya eşittir. Demek ki birleşim olunca A, kesişim olursa boş küme. Bunu şöyle düşünün. Çarpma işlemi, kesişimi çarpma işlemi olarak düşünün. A çarpı sıfır sıfırdır. Birleşim şeyini artı olarak düşünün. A artı sıfır A'ya eşittir. Gördünüz mü? Şimdi A birleşim boş kümeyi inceleyelim. A, A birleşim boş küme. Biz az önce baktık. A birleşim boş küme A'ya eşittir. Evet, çözdük zaten. Bitti bu kadar. O halde çıkan sonuçlar neymiş? A birleşim A A'ya eşittir. A birleşim boş küme A'ya eşittir. A birleşim B ile B birleşim A aynı şeydir. Yani yerini değiştirmez, bir şey değiştirmez. Şu arkadaki parantezleri ön tarafa versen sonuç yine değişmez. A kesişim A A'ya eşittir. A kesişim boş küme boş kümedir. A kesişim B ile buna yerlerini değiştirsen sonuç değişmez. Şu arkadaki parantezi ön tarafa versen sonuç yine değişmez. A ve B iki küme olmak üzere A kesişim B boş küme ise A ile B kümeleri ayrı kümeler denir. Kısacası ortak elemanı olmayan kümelere ayrı kümeler denir. C ve D boş kümeden farklı iki farklı küme olmak üzere aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? C kümesi ile C kümesinin ortak yanı kendisidir, doğrudur. C kesişim C neye eşittir? C'ye eşittir. D kesişim boş küme boş küme eşittir. Peki C kesişim boş küme nedir? O da boş küme eşittir. Bu ifade doğrudur. Şu yok. C ile D'nin yerini değiştirirsen sonuç değişmez. Bu da doğrudur. C birleşim boş küme C'ye eşittir. Bu da doğrudur. C kesişim boş küme boş kümeye eşittir. Bu yanlıştır.
Kesişim işleminin birleşim işlemi üzerine dağılma özelliği. O da şudur. A kesişim B yazdım. Ortada ne var? Birleşim var. Onu da yazdım. Sonra A kesişim C yazdım. Buna bakalım. C kesişim A. Şurada var mı? Var. Ortada ne var? Birleşim var. Onu da yazdım. C kesişim B ya da B kesişim C aynı şeydir. Birleşim işleminin kesişim işlemi üzerine dağılma özelliği. Ona bakalım. Evet. A birleşim B kesişim C. Hemen şurada ne yapalım? A birleşim B yazdık. Şurada kesişim. Onu da yazdık. A birleşim C. Onu da yazdık. Şimdi buna bakalım. C birleşim A burada var. Sonra kesişim var. Evet. Sonra C birleşim B var. Dağılma işlemini oluşturduk. A kesişim B dört, beş, altı, A kesişim C altı, yedi, sekiz olduğuna göre A kesişim B birleşim C kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Dağıtalım bunu. Şuraya yazalım. A kesişim B birleşim C ifadesi. A kesişim B. A kesişim B. Ortada ne var? Birleşim var. Sonra A kesişim C. A kesişim C. Şimdi A kesişim B ifadesi burada değil mi? dört, beş, altı. dört, beş ve altı. Birleşim. A kesişim C ne? altı, yedi, sekiz. altı, yedi ve sekiz. Her ikisinde olan kümeleri birleştirelim. dört, beş, altı. Zaten burada altı var. yedi ve sekiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz de cevap E seçeneğidir. Aşağıdaki Venn şemasında verilen sayılar bir sporcu kafilesindeki sporcuların yaptıkları sporlara göre dağılımı gösterilmiştir. F futbol oynayanlar, V voleybol oynayanlar, B basketbol oynayanlar. Buna göre bir iki üç ifadelerden hangisi doğrudur diyor. üç sporu da yapan altı kişi var. Bakalım. Hem futbol olacak, hem basketbol, hem voleybol. Voleybol, evet. Var mı? O üçünü oynayan hiç kimse yok. O zaman altı kişidir. İfadesi yalan. Bu altı neyin nesi peki bu? Şimdi dikkat edin. F kümesi bu.
Bu da B kümesi yani basketbol. İkisinin kesiştiği yer şurası. Bu ne demek? Hem futbol hem basketbol oynayan sayısı altı. Ona demiş üç spor demiş. Yalan söylüyor. iki spor olması lazım. Bu yanlıştır. üç sporu da yapmayan altı kişidir. üç sporu yapmayacak. O zaman iki spor yapabilir. Bir spor da yapabilir. Ya da hiç spor yapmamış olabilir. O zaman hiç spor yapmayanlar, pardon, üç sporu yapmayan kim? Şu. Ne basketbol, ne voleybol, ne futbol. Hiçbirini yapmıyor. altı kişi doğrudur. En az iki sporu da yapan on dört kişidir. En az iki spor ne demek? iki spor da olur, üç spor da olur. üç sporu zaten birinci seçenekte bulamadık. iki spor oynayan kimler var? Bak şurası hem futbol hem basketbol oynayan sayısı, yani altı kişi artı. Şuradaki sekizi görüyor musunuz? Bu ne demek? Voleybol oynayan sekiz kişi var. Bu sekiz kişi aynı zamanda futbolda oynuyor. O zaman sekiz artı altı ne yapar? on dört yapar. Doğru cevap iki ve üçte E seçeneği olur.